Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın altmış sekizinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Ee, Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Dikkat edilmesi gereken yerleri yine vurguluyorum. Başlayalım. E, a, a, bakın bu harf boğaz harfi. E, daha önce de hep söyledim. E, tekrar söylüyorum. Boğazdan. Yani Türkçedeki U değil. Boğazdan çıkması gereken bir harf. Yani e, a, a, z, peltek ve ince z. Billahi, Allah lafzı burada ince okunuyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada ince okunacak. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Şimdi bakın burada Y derken bakın burada Y'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için e, ne yapacağız? Bir elif miktarı uzatacağız. Bir elif miktarı uzatarak geçiyoruz. Devam edelim. Ya eyyühellezine, peltek ve ince şu Z harfi unutmayın, karıştırmayın. Peltek ve ince. E, çeker var, bir elif miktarı uzatıyor. Zine amenü. Bakın E'de çeker var, bir elif uzatıyor. Amenü. Nü'de uzun met var, uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada da meddi munfasıl var demektir. Aynı az önce olduğu gibi. O zaman burada da ne yapacağız? Yine bir elif çekeceğiz. Niye? Hadr usulünde okuyoruz. E, bu uzatma tecvidlerinde şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. E, bu uzatma tecvidlerini uygulamak demek. Yani bu tecvidi yapıyor musun, yapmıyor musun? Eğer yapıyorsan e, bütün meddi munfasılları e, bir elif miktar uzatmak zorundasın. Neden? Çünkü hadr usulünde okuyorsun. Yani hadr usulünde okuyorsan meddi munfasılların hepsi bir elif miktarı olmak zorunda. İşte meddi arızlar bir elif, işte meddi muttasıllar iki elif, meddi lazım üç elif. Bu şekilde gidiyor. Yani bu uzatma miktarlarının hiçbir yerde farklı olmaması gerekiyor. Devam edelim. Amenü in derken bakın burada <coughs> cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? T. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle in in tü boy bakın tü ince, şey, tü ince, boy kalın. Bu, bu ses unutmayın. Neden böyle okuyoruz? Çünkü Asım kıraatı Hafs rivayetine göre okuyoruz. Devam edelim. Tü boy a'u a'u boğazdan a'u bağlanıyor. Ullezine peltek ve ince, e, aynı zamanda çeker var. Ullezine a'u boğazdan ullezine keferu f ince ru kalın unutmayın. Ru da uzatıyor. Keferu. Devam ediyorum. Bakın ince, e, y ince ru kalın. Yeruddüküm yeruddüküm ale a boğazdan ale la derken bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Ale er. Bakın boğazdan er kabiküm. Devam ediyorum. Feten derken ten derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? K harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Feten kalibu. Feten Yenqalibu hasirin. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için ne var burada? Medde arız tecvidi var. Ee, ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatacağız. Şu harfe de dikkat edelim arkadaşlar. Ha boğazdan. Devam ediyorum. Belillahu. Allah lafzı burada ince okunacak. <coughs> Neden ince okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Belillahu. Belillahu. Mevlâküm. L'de çeker işareti var, unutmayın. Mevlâküm. Duracağız. Normal bir şekilde duruyoruz. Zaten son harf cezimle. Ee, devam edelim. Ve huve hayrunne. Bakın şimdi ha boğazdan, bunu unutmayın. Bunu özellikle vurguluyorum. Ha. Hayrunne derken bakın burada şeddeli nun var. Hatırlayın şöyle bir kural vardı. Nun ve mim harfi şedde almışsa orada tutulurdu. Tutma vardı bir elif miktarı. Yani dolayısıyla burayı bir elif miktarı tutuyoruz. Ee, hayrun nasirin. Şimdi burada şunu unutmayalım arkadaşlar. Tertilin inceliklerinden birisi de ince kalın geçişlerine dikkat etmek. N ince, sığ kalın. Bakın n, sırin, sı. Şimdi sı, sırin, rin bu şekilde duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli oluyor. Ön, cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünü okuduğumuz için ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz sadece. Devam edelim. <coughs> Devam ediyorum. Senulqi, qi, qi, fi, kulu, kulu, billezine, peltek ve ince, zine, keferu, keferu bağlanıyor tabi. Keferur ru'r, keferur ru'r, ru'r, boğazdan, ru'r, be, bime, m'de uzun met var, uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada ne var? Meddi munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam edelim. Eşrakü, bakın ra kalın, kö ince. Eşrakü billahi. Allah lafzı burada ince okunacak arkadaşlar. Neden ince okunacak? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alt, alttan bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada ince okunacak. Billahi. Mâlem yunezzil keskin z. Yunezzil bihi sultane. Bakın sü ince unutmayın. Sultane. Burada çeker var. Şey, e, durak var. Durak var. Duracağız. Duracağımız zaman ne oluyordu? Son harfi harekesi cezime dönüşüyordu. Ama ancak, ancak arkadaşlar burada ne var? İki üstün var. Şimdi iki üstünlüğü biterse ne oluyordu? Şöyle bir kural ortaya çıkıyordu. Üstünün biri iptal oluyor. Yani şu iki üstünün bir tanesi iptal oluyor. Diğeri e, de bir elif miktarı uzatıyor. O öyle duruluyor. Yani duracaksak burada üstünün biri iptal, diğer üstünde bir elif miktarı uzatıyor. Yani şöyle sültane, ne, ne böyle uzatıyoruz. Yani üstün bir iptal, diğer üstünde bir elif miktarı uzatıyor. Böyle duruyoruz. Bu tabi duracağımız zaman geçerli.
Devam ediyorum. Ve me ve hümü. Bakın burada ne var? Cezimli bir elif var. Cezimli, cezimli elif ne, nasıl okunuyordu? Bu şekilde. Me, me bu şekilde. Ve e, ve me ve hümün nar derken bakın ilk önce şunu söyleyeyim. Şeddeli nun var. Yani ne yapacağız? Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ne şey e, hümün nar duracağız. Ay, e, durak var. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için ne yapıyoruz? Burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için e, sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. E, tamam. Şimdi bunu söyledim. Bir de şunu söyleyeyim. E, bakın burada ra, e, ra harfi son harf. Şimdi duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. O zaman burada ra harfi cezimli gibi oldu. Şimdi ra harfi cezimli ise ince kalın okunmasına nasıl karar veriyorduk? Öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Eğer ki üstten bağlanıyorsa o zaman ra harfi kalın okunuyordu. Dolayısıyla burada ra harfi kalın okunacak. Şimdi bunu unutmayalım. Ee, bunu niye söylüyorum arkadaşlar? <clears throat> Şimdi kalın ince kalın ince okunuş yan yana gelirse ikisi birbirini e, çok fark ettiriyor. Yani şuradaki mesela N ince bir harf. Ra da kalın. Dolayısıyla bu ince kalın geçişi belli olması gerekiyor. Yani şöyle hümün neru neru bu şekilde. Devam ediyorum. Ve bi, bakın burada cezimli elif var. Ne yapacağız? Böyle okuyacağız. Bi, bi bu şekilde. Ve bi se mes mes peltekse mes ve ve va. Bakın ve ince va kalın. Ve va. Bir de bu peltek bir harf. Onu da unutmayın. Mes ve va ve va va peltek za ve va zalimin. Bunu söyleyeyim, duracağız. Burada son harf cezim gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için ne var burada? Medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Hadı, hadır usulü okuduğumuz için bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve lekad kad derken bakın D harfi kalkale, kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Peki ne yapacağız? O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurgulayacağız. Ve lekad kad yani ağızdan hafif bir vurguluyoruz. Ve lekad kad bu şekilde. Devam ediyorum. Sa kalın, D ince. Sadekal şey sadekakümullahu. Sadekakümullahu. Şimdi burada Allah lafzı kalın okunacak. Burada Allah lafzı niye kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte, yani Allah lafzına üstten bağlanıyor. Zaten bu bir ana kural. Bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Ee, özellikle vurguluyorum. Yani tekrar etmekte çünkü çok fayda var. Bence çok önemli. Onun için özellikle aynı şeyi söylüyorum sürekli. Yani burada Allah, bu Allah lafzının kalın ince okunuşu maalesef çok karıştırılıyor. Ben özellikle söylüyorum ki her yerde e, şey olmasın. Yani bazen biliyoruz ama üsttekini doğru, alttakini yanlış okuyabiliyoruz. Onun için e, tekrarda fayda var. Dolayısıyla bu Allah lafzı kalın okunacak. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa Allah lafzı kalın okunur. Dolayısıyla burada kalın okunacak. Ee, kümüllahü. Devam ediyorum bakın. Ve boğazdan ve de hü hü de uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada e, meddi munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulünü okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz sadece. Ve de hü iz. İz derken bakın peltek z unutmayın. İz tehussüküm hu hu boğazdan tehussünehum. Hüm derken Bakın burada cezimli mim var. Sonra B, harekeli B gelmiş. O zaman burada arkadaşlar dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Dudak ihfası dediğimiz tecvid var. Ee, ne yapacağız bunda arkadaşlar? Dudağı bakın burada hüm diyor ya. Burada hüm diye kapatıyoruz dudağı. Bir elif miktarı tutuyoruz. Sonra bi diye açıyoruz. Ne hüm bi izni. Peltekze bi izni. Hüm bi. Bu şekilde. Ne hüm bi izni. Bu şekilde duracağız. Son harf cezimli oluyor. Nih diye duruyoruz. Devam edelim. Ha boğazdan hatta hatta uzun met var bakın. Ee, uzun met varsa bir uzatma tecvidi var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulü okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Hatta ize peltekze ize feşiltüm ve tenaza' za' <coughs> Şimdi ve tenaza'tum fil emri. Şimdi burada bakın bakın lam elif e, harfi var. Bu, şunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Lam elif harfi iki harften meydana gelmiştir. Yani adı üstüne lam elif. E, şu lam elif ortadan ikiye ayırdığınızda sağda kalan kısım lam harfidir. Solda kalan kısım ise elif harfidir. Şu cezim o zaman neye ait? Sağdaki lam harfine ait. Şu üstün neye ait? Soldaki elif harfine ait. Dolayısıyla nasıl okunuyor? Fil, fil, bakın cezimli lam. <coughs> Fil emri. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve asaytum ve bakın V ince, V her zaman ince okunuyor çünkü ince bir harf. Bunu söyleyeyim. Ee, bir de şu var arkadaşlar, ayn harfi boğazdan. Ve e, yani niye bunu söylüyorum arkadaşlar? Şimdi tam olarak mahreci bilmeyen bir kişi burayı şöyle okuyor. Ve asaytum diyor. A diyor buraya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kur'an böyle okunmaz kesinlikle. Ee, bazı harfler ses harfidir. O sesi çıkarırsanız o harfi, dolayısıyla o kelimeyi, dolayısıyla o ayeti, hatta o sayfayı, o Kur'an'ı böyle doğru okumuş olursunuz. Yani bir kelime e, manaya çok etki ettiği için e, doğru okumak e, zorundayız. Bu önemli, tertilin e, incelikleri bu şekilde. Yani dolayısıyla bunu ses harfi olarak çıkarmamız gerekiyor. A, A boğazdan ve asaytüm bu şekilde. Devam ediyorum. Ve asaytüm. Tüm derken bakın burada ne var? Cezimli mim var. Sonra ne gelmiş? Harekeli mim gelmiş. O zaman burada ne var arkadaşlar? İdgam-ı misleyn tecvidi var. Hatırlayın idgam-ı misleyn tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonrasında aynı harf harekeli olarak gelirse orada idgam-ı misleyn vardı. Şimdi burada da idgam misleyn var. Normal o zaman ne yapacağız? Şimdi tek bir harf gibi okuyacağız ama bir de idgam misleynde ne var? Şey, mimle yapılan idgam misleynde tutma var. Tutma, tutma. Yani tutacağız burada. Tümmi. Bu şekilde. Tümmi. Devam ediyorum bakın. Cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra B gelmiş. O zaman burada ne var? İklap tecvidi var demektir. <coughs> Ne yapacağız? İklap yapacağız. Yani şöyle. E, mim ba'di. Bu şekilde. Bakın şu kelimenin başından alıyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Ve asaytum min ba'di. Bakın iki tane tutma var. Yani dolayısıyla burada e, bir insanın tertilli okuduğu çok belli oluyor. Ve asaytum min ba'di. Bu şekilde. Devam ediyorum. M derken uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. E, dolayısıyla burada ne var? Meddi munfasıl dediğimiz tecvid var. Hadır usulünde okuduğumuz için ne yapıyoruz? Sadece bir elif miktarı uzatıyoruz.
Devam edelim. Me eraküm me. Bakın yine yukarıdaki, e, yukarıda olduğu gibi cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. Yani bir harf cezimli olup sonrasında aynı harf gelirse, harekeli olarak gelirse ne oluyordu? İdgam misleyin oluyordu. Bir de mimle yapılırsa orada tutma vardı. Dolayısıyla burada e, idgam misleyin var. O şekilde okuyacağız. Bakın şöyle. Eraküm me tuhibbun. Duracağız. E, durak var. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz sadece. Tuhibbun. Bu şekilde. Devam ediyorum. <coughs> Minkum derken cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? K. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa. <coughs> Ne yapacağız? Ee, arkadaşlar şu şekilde okuyacağız. Minkum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Minkum. Küm derken bakın burada cezimli mim var. Sonra yine harekeli mim harfi gelmiş. <coughs> O zaman burada da ne var? İdgam misleyin tecvidi var. Ne yapacağız? Bir de mimle yapılan bir idgamı, mimle oluşmuş bir idgam misleyin olduğu için arkadaşlar bir elif miktar tutu- tutuyoruz. Minkum men. Men derken bakın burada cezimli nun var. Yani mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y, Y harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İdgam-ı meal gunne yapacağız. Yani şöyle. Men yuridu, men yuridu bu şekilde. Bakın baştan alıyorum. Minkum men yuridu dünya. Dünya derken yine istisna tecvidlerden biri geldi. Şimdi bakalım kelimeye. Şimdi bakın şu burada cezimli nun var. Dolayısıyla mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada ne oluyordu? Bakın az önce olduğu gibi idgam meal gunne olması gerekiyordu. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada idgam meal gunne yok. E, cezimli nundan sonra çok istisna. Yani bu fid dünya kelimesinde var. Bir de sınvanun diye bir kelime var. Orada var. Yani fid dünya kelimelerinde böyle. Yani idgam meal gunne olmuyor arkadaşlar. E, bu aynı kelimede olduğu için burada istisna bir tecvid ortaya çıkıyor. Nedir o istisna tecvid? İshar kelimeyi vahde. Yani dolayısıyla burada tek kelimelik ishar var. Yani manası o. Tek kelimelik ishar var. Bu ne demek? E, burada ishar varmış gibi okuyacağız. Dünya, dünya böyle okunuyor. Dünya, dünya bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince. Min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? K. O zaman burada ihfa var demektir. İhfa, ihfa tecvidi uygulayacağız. Yani şöyle. Ve minkum men. Ben şimdi burada niye tuttum? Şunun için burada yine idgam misleğim var. Yukarıda olduğu gibi. Yani arkadaşlar şöyle. Yani şöyle arkadaşlar. Cezimli mimden sonra harekeli mim gelirse orada idgam misleyin oluyordu. Bir de mimle yapılan idgam misleğinde ne vardı? Tutma vardı. Yani bu dolayısıyla burada tutacağız. Kümmen. Bu şekilde. Şimdi burada cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada ih, şey idgam-ı mealgunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Ee, şöyle okuyacağız. Men yuridu, men yuridul ahire. Duracağız.
Durak var. E, bunu unutmayın. Lam elifin sağında kalan lam harfidir. Cezim almış olan lam harfi. Lam elifin solunda kalan ise elif harfidir. Dolayısıyla şu çeker işareti e, elif harfine ait. E, yuridül dül ahira. Hı boğazdan hıyra. Duracağız. E, durak var. Duracağımız zaman ne oluyordu? Son harf her zaman cezimli gibi oluyordu. Yani şu üstün gidiyor, buraya cezim geliyor. Dolayısıyla burada bir cezim, bu harf cezim aldı. Şimdi <clears throat> bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. İki, bu, bu harf gelirse son harf olarak durak veya ayet sonunda bu harf gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada ne kaldı? H harfi kaldı. Dolayısıyla burada ne var? Hemen e, genel olarak cezim almış bir H var. Yani böyle duracağız. E, hıyra bu şekilde. Devam ediyorum. Peltek F sümme duracağız. Şey, çek, e, tutacağız. Pelte, e, şey, e, şeddeli mim var arkadaşlar. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde almışsa tutulurdu. Sümme bu şekilde. Devam ediyorum. Sarafeküm. Sarafeküm. Devam ediyorum. A boğazdan anhum derken bakın cezimli nun var. <coughs> Mutlaka tecvid var. <coughs> Sonra ne gelmiş? H harfi. O zaman burada ne var? İshar tecvidi var demektir. İshar. Ne yapacağız? Had usulünde okuduğumuz için e, şey had usulüyle alakası yok. İshar tecvidi varsa ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Anhum. Anhum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Liyeb, yeb derken bakın burada cezim almış B harfi var. Yani B harfi hatırlayın neydi? Ee, tabii ki de arkadaşlar kalkale harflerinden birisiydi. Eğer cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Ne yapacağız? Ee, kalkale yapacağız. Yani şöyle. Liyeb, yeb, yeb bu şekilde. Liyeb, teliyeküm. Böyle duruyoruz. Normal bak durak var. Ee, son harf zaten cezimli. Liyeb, teliyeküm, teliyeküm bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince ve lekad kad derken bakın burada cezimli D var. Yani kalkale tecvidi var. E, dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ve lekad kad bu şekilde. A boğazdan afe afe anküm derken bakın burada aynı harfi var. Yine boğazdan. Cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? K. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle okuyacağız. Anküm. Bu şekilde. Anküm. Bu şekilde. Ve ince Allah lafzı kalın. Allah lafzı burada niye kalın? Çünkü üst, e, öncesindeki harf üstten bağlanmış. <coughs> Dolayısıyla burada e, Allah lafzı kalın okunacak. Vellahü. Bu şekilde. Vellahü. Z derken bakın e, peltek ve ince unutmayın. Z bir elif uzatıyor. Niye? Sonrasında harfi med var. Yani şu hareketsiz vav var. Vallahu z z fadlin. Lin derken tenvin var. Tenvin var. Sonra ne gelmiş? Aynı harfi. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. İshar. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Lin a, lin a bu şekilde. Vallahu zu fadlin a a boğazdan alel alel müminin derken Bakın ilk önce şunu söyleyeyim. Şu e, ce-, cezim işareti neye ait? Şu küçük elife ait. Yani dolayısıyla burada cezimli bir elif var. O zaman nasıl okunuyor? Mü, mü bu şekilde. Yani mü bu şekilde. Minin derken bakın burada durak bitti. Şey, ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada ne var? Meddi arız tecvidi var. Dolayısıyla ne yapacağız? E, Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Devam edelim. İz derken peltek Z var. E, sonra ne gelmiş? E, peltek Z unutmayın yani. Şunu, bunu unutmayın. Özellikle vurguluyorum. Peltek olması önemli. Çünkü bunu peltek yapmazsınız arkadaşlar. Düz normal Z derseniz o zaman keskin başka bir harf okumuş oluyorsunuz. Keskin Z'yi okumuş oluyorsunuz. Bu da harfin değişmesi, mananın değişmesi anlamına gelebilir. İz, tos. Bakın tö ince. Tö ince sağ kalın. Tos, tos, aydu, ay boğazdan aydune. <coughs> İz tus aydune ve la. La'da bakın ne var? Ne var? Ee, üstün var. Yani aslında lam elif harfinin sağında kalan lam harfine ait şu üstün. Dolayısıyla bir elif miktarı uzatıyor. Niye uzatıyor? Çünkü sonrasında hareke, hareketsiz elif var. Ve la tel vüne. Bakın vü, bakın burada şimdi burada e, vav harfi ötürü almış. Şimdi vav harfi burada normalde uzatılmaması gerekiyor. Niye? Çünkü sonrasında hareketsiz elif, vav, ye bunlardan biri yok. Ama şu var arkadaşlar, altında med yazıyor. Yani med ne demek? Uzatmak demek. E, ne demek bu işaret gelince bu ne anlama geliyor? Tam üstünde, üstümdeki harfi mutlaka bir elif miktarı uzatacaksın demek. Dolayısıyla bu v'yü mutlaka bir elif miktarı uzatıyoruz. Tel vüne ale a boğazdan, bunu unutmayın, ses harfi a boğazdan ale. L'de bakın ne var? Uzun met var. Uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada ne var? Meddi munfasıl tecvidi var demektir. Meddi munfasıl ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece e, hadır, özür dilerim arkadaşlar. Meddi munfasıl tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif miktarı. Yani burada meddi munfasıl var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam edelim. <coughs> Ale ehadin e ha ha boğazdan ha ha boğazdan ehadin din derken bakın tenvin var. Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? V harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Ee, idgam-ı meal gunne yapacağız. Yani şöyle ehadin ve dim ve gunneli şekilde V'ye bağlıyoruz. Dim ve bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ve rasulü sü ince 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 okunması gerekiyor. <coughs> Yani bunu kalın yaparsanız sat harfini okumuş olursunuz. Yani harf değişmiş olur. Bu çok büyük bir yanlış. Yani bu ince okunması gerekiyor. Ve rasulü. Devam edelim. Y de derken bakın burada D harfi var. D harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale te <coughs> tecvidi var.
<coughs> Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız ağızdan. Yani şöyle yed'une şey yed'uküm yed'uküm küm fi, bakın fi'de uzun met var, uzun met var. Sonra gelmiş uzun elif. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için arkadaşlar bir elif miktarı uzatıyoruz sadece. Fi, üh. Bakın ü ince, ü ince. Niye? Çünkü elif ince bir harftir. Yani mahreci incedir. Ama bu buradaki ha boğazdan, boğazdan, yani bu sesin çıkması önemli ve kalın bir harf. Yuh, yuh bu şekilde. Yuh, raküm, fe, ese. Bakın şu çizgi arkadaşlar, arkadaşlar elif harfi. Yani şu üstünle birlikte e diye okunuyor. Ee, şu harf de peltek S. Unutmayın. Sonrasında hareketsiz elif olduğu için bir de uzatıyor. Fe, ese, beküm. Fe, ese, peltek S. Unutmayın. Fe, ese, beküm. Devam ediyorum. Ga boğazdan, boğazdan ga. Bir de <coughs> arkadaşlar unutmayın. Mim harfi veya nun harfi, bu iki harf e, şedde almışsa o, <coughs> orada mutlaka tutma var demektir. Yani burada mesela tutacağız. Gammen bu şekilde. <coughs> Çok özür diliyorum. Gammen bu şekilde. Şimdi burada bir de şuna bakalım arkadaşlar. Tenvin var. Tenvin. Yani iki üstün var. Yani mutlaka bir tecvid var. Sonra ne gelmiş? B harfi. O zaman burada arkadaşlar iklap tecvidi var demektir. İklap ne yapacağız? E, gunneli bir e, dudaktan bağlayacağız. Yani şöyle bakın. Gammen bi. E, gammen bi. Bu şekilde. Bir ga, bir ga, ga boğazdan, ga boğazdan yine. Bir gammin. Bakın yine ne var? Şeddeli mim var. Şedde almış mim var. Bir daha yani mutlaka bir şedde aldığı için bir elif miktarı tutuyoruz. Tutuyoruz dudaktan. Bir de arkadaşlar iki esre var. İki esre. Yani bu ne demek? Tenvin var. Sonra ne gelmiş? Lam. Lam harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı bilagunne tecvid var demektir. İdgam-ı bilagunne. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız bakın. Bakın baştan alıyorum. Gammen bi gammilli milli. Bu şekilde. Bi gammilli. Bu şekilde. Şu, yani şu lam, şu lam harfi şeddeli gibi okunuyor. Bi gammilli keyle li keyle le uzatıyor. Niye? Çünkü şu üstün sağdaki lam harfini aç. Şu hareket elif ise şu hareket elif ise bir elif uzatmaya sebep oluyor. L bu şekilde. Devam ediyorum. Tah boğazdan tah z keskin zenü tah zenü zenü tah zenü ala a boğazdan ala ma fa teküm ala ma fa teküm bu şekilde devam ediyorum. Ve la le m m'de bakın ne var? Uzun met var. Sonra ne gelmiş? Ee, uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Meddi munfasıl. <coughs> Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için arkadaşlar tabii ki de bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif sadece. Me esabeküm. Duracağız. Normal bir şekilde duruyoruz. Sonra, sonra harf zaten cezimli. Normal bir şekilde duruyoruz. Küm.
Devam ediyorum. Ve ince bir harf. Allah lafzı kalın. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzının üstten bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunması gerekiyor burada. Vellahü. Vellahü. Bu şekilde. Ve ince ama unutmayın. Vellahü. Ha boğazdan habirun. Run derken bakın tenvin var. Sonra B harfi gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var demektir. İklap e, ne yapacağız? Hadrosunda e, iklap tecvidini uygulayacağız. Yani bir elif miktar tutuyoruz dudaktan. E, yani habirum bi. Rum bi. Bu şekilde. Rum bime ta'a. Boğazdan ta'a. Ta'melün. Duracağız. E, ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için arkadaşlar burada meddarız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için ne yapıyoruz? Bir elif miktar uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.